Bu benim kanım mı? Yeşil. Ne demek bu?
Hastanın neyi var?
Eğer cevabını bilmeseydi bu vakayı seçmezdi.
Taktik maktik yok. Test, test, test.
Ya sorun rehber köpekle alakalıysa? Bakteri dolu ağzıyla her şeyi adama getirip götüren o.
Size Hekimoğlu'nun çok seveceği bir hamle vereceğim.
Vakayı yarışarak mı çözecekler? Böyle bir şeye hayatta izin vermem.
Çekil şuradan. Adam boğuluyor.
Hasta zatürre oldu hocam. Ciğerleri hızla kapanıyor. Yanıldık.
Bunu işe sen aldın. Bundan sen sorumlusun.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.